Merhaba arkadaşlar, bu hafta akarsu taşımacılığı dersiyle beraberiz. 6. haftaki dersimizi ilk iki ders konu anlatımı, 3. derste bunlarla ilgili soru çözme üzerine yapmayı planlıyorum. Öncelikle akarsu taşımacılığı nedir? Buna bir bakalım. İnsanlar ilk çağlardan beri akarsularda taşımacılık yapmaktadır. Ancak gerekli düzenlemeler yapılmadan bir akarsuda genellikle iyi ve modern bir taşıma yolu sağlanamaz. Bu bakımdan taşımacılık amacı ile akarsuların akım ve kesit şartlarının iyileştirilmesi ve düzenlenmesi gereklidir ki bir inşaat mühendisinin görevi burada başlar. Akarsu taşımacılığının avantajlarına bir bakalım. Maliyetleri ucuzdur. Yakıt gereksinimleri azdır. Minimum arazi kaybı oluşur. Burada istimlak edilmesi gereken arazi azdır. Hizmet süresi daha uzundur. Hem yapımında hem işletmesinde gerekli personel sayısı oldukça azdır. Ve çevre kirliliğine daha az etkisi vardır. Dezavantajlar nelerdir? Taşıtların hızları yavaş olduğu için bu ulaşım şekli oldukça yavaş bir ulaşım şeklidir. Ve her yerde yapılamaz. Çünkü çok özel şartlar olması gerekir. Bunu her zaman sağlayamayabilirsiniz. Sizin dışınızda da akarsuyun akımının sürekli yüksek seviyelerde olması lazım. Bunu düzenlemek için yapılar yapılabilir. Fakat yine de sizin elinizde olmayan bazı etkenler vardır. Bunlardan bir tanesi taşımacılık için gerekli olan derinlik ve genişliğin sağlanması lazım. Ayrıca topografyanın da bu taşımacılığa uygun olması gerekiyor. Boyutlandırma ölçüleri nelerdir? Bunlara bakalım. Akarsu taşımacılığında tam olarak bir ölçeklendirme olmamakla birlikte bir takım şartların sağlanması gerekir. Bunlar akışın hızı, taban eğimi, akışın enkesit alanı, kıvrım çapı en önemli faktörlerdir. Bunun yanı sıra akarsu yatağının stabilitesi de oldukça önemlidir. Ayrıca gemi geçitlerinden, yani eklüz diyeceğiz biz bunlara, geçiş süreleri, liman bilgileri, gemileri çeken mavna sayıları da oldukça önemlidir.
Burada gemi geçitlerinden örnekler görüyorsunuz. Gemiler kanallardan geçerken hızlı çekilmesi durumunda, burada bir mavna tarafından bir gemi çekiliyor. Çok hızlı çekilmesi durumunda yaklaşık olarak 30 santimetre kadar geminin derine inmesi olayı gerçekleşir. Bunu da hesaplarda göz önünde bulundurmalıdır. Buna hızlanma batışı da denilmekte. Gemi çekicilerin hızları ortalama 3 metre bölü saniye olduğu için ters yöndeki akımların yüksek olmamasına ihtiyaç vardır. Taşımacılık projesinde yerine getirilmesi gereken şartlar bunlar nelerdir? Öncelikle kanal enkesitleri yamuk şeklinde yapılır ve şevleri yaklaşık 1/3 eğimlidir. Kesitten geçecek en büyük geminin tabanının akarsu tabanı ile arasında en az 50 santimetrelik bir derinlik olması gerekir. Ve bu su derinliği, buradaki su derinliği ise en az 2 metre olmalıdır. Ayrıca hava payı olarak da 50 santimetrelik bir hava payının alınması minimum şart olarak kabul edilmiştir. En az iki geminin yan yana geçebilmesi sağlanmalı. Bundan dolayı da genişliğin en az 30 metre olması gerekmektedir. Kıvrımlar çok önemli gemilerin manevra kabiliyeti yüzünden. 400 tonluk bir gemiye için 300 metrelik bir yarıçapa ihtiyaç varken 700 tonluk bir geminin 450 metreye, daha büyüklerinin ise 600 metrelik bir yarıçapa ihtiyacı vardır. Ancak projelerin güvenliğinin sağlanabilmesi için bu değer minimum 1000 metre olarak alınmıştır. Yani kıvrımlarda 1000 metrelik bir yarıçap isteniyor. Su hızı 1.3 metre bölü saniyeden az olmamalıdır. Eğim ise 0.002'den az olmamalıdır. Tekne hızlarının kontrol için su hızı, burada yanlış yazmışım, 1.5 metre bölü saniyeden fazla olmamalıdır. Tekne hızlarının kontrolü için su hızının 1.5 metre bölü saniyeden de fazla olmaması gerekli. Yani 1.3 ile 1.5 arasında olmalı buradaki su hızı. İç su yollarının geliştirilmesi, iyi bir su yolu olan akarsular, göller, deniz kıyıları bir geliştirme çalışması yapılmaksızın kullanılması çok zordur. 3 tane ana metodu vardır. Akarsuyun düzenlenmesi, kabarma yapıları ve eklüzler ve yapay kanal açılması.
Akarsularda taşımacılık için gerekli şartlar yok ise öncelikle bunların düzenlenmesi gereklidir. Keskin kısımlarda yarıçapı büyütmek ya da akarsu seviyesini belirli dönemlerde yetersiz kalıyor ise akarsuyun menbaasında yapılacak bir baraj ile suyu biriktirmek ve bu suyun kurak mevsimlerde akarsuya bırakılmasını sağlamak önlemlerden bir tanesidir. Kabarma yapıları ve eklüzlerin yapımında ise ancak ve ancak akarsu düzenlemesinin uygun olmadığı durumlarda yapılır. Çünkü kabarma yapıları ve eklüzlerin yapımı oldukça pahalıdır. Burada genellikle akarsu düzenlemesine göre çok daha az su gerekir. Ancak az önce söylediğim gibi maliyeti daha yüksektir. Ayrıca oluşan göllerde ve kıvrımlarda daha düşük akım hızları meydana gelebilir. Bu metot akarsu düzenlemesine göre çok daha pahalıdır. Özellikle baraj göllerinde kabartılan su seviyelerinin tarım topraklarını sular altında bırakması, akarsu kıyılarında sette gibi bir takım tesislerin yapılması bu maliyeti çok daha arttırmaktadır. Yapay bir kanal açma metodunda ise akarsu yatağının uygun olmadığı belirli bir bölüm için yapılabilir. Çok uzun kesimlerde bunu yapmak uygun değildir ve diğer projelerden çok çok daha pahalıdır. Akarsu düzenlemesi metodunu biraz açacak olursak, gemicilik için akarsu düzenlemesinde baraj hazneleri yapmak, akarsu tabanını taramak, boyu kısaltmak, kıyıları sağlamlaştırmak, kıvrımları düzenlemek ve engelleri kaldırmak su yolunu geliştirebilir. Çoğunlukla bunların birkaçını bir arada kullanmak gerekli olmaktadır. Bu kısımda baraj haznelerinin düzenlenmesini göstereceğiz. Diğer akarsu düzenlemeleriyle ilgili kısmı 4. bölümde anlatmıştık. O derslere tekrar dönüp bakabilirsiniz. Bir baraj haznesi ender olarak gemicilik yapmak için projelendirilir. Genellikle barajlar çok amaçlı yapılır ve bu amaçlardan sadece bir tanesi taşımacılıktır. Şayet sadece taşımacılık için bir baraj tasarlanıyor ise bu durumda barajın taşımacılık yapılacak bölgeye yakın olması gereklidir. Uzak mesafede yapılan bir barajdan daha fazla su bırakılması gereklidir. Çünkü yolda bir takım kayıplar meydana gelebilir.
Baraj gölünde suyun tutulması akarsudaki akış düzensizliklerini azaltır ve daha uzun süreli taşımacılık yapılmasını sağlar. Baraj gölünün en büyük avantajı istenildiği zaman tutulan suyun bırakılabilmesidir. Yüklerin az olduğu mevsimlerde barajdan az su boşaltılarak daha uzun süre boyunca gemicilik yapılabilir. Eğer biriktirilen su ihtiyaçtan az ise bu durumda çok kısa süreli su salınarak gemicilikte faaliyetleri yürütülebilir. Kabarma yapıları ve eklüzler. Taşımacılık için yapılan kabartma diğer amaçlar için yapılan kabartma yapılarına benzerdir. Tek farkları bu yapılarda eklüzlerde kullanılır. Uzun bir su yolu sağlamak için birden fazla baraj yapılması gerekebilir. En ekonomik çözüm için çeşitli baraj yerleri ve yükseklikleri seçilerek incelemeler yapılır. Tabii halde gemicilik yapılacak kesimler yok ise bir baraj gölü bittiğinde öteki baraj gölü başlamalıdır. Bu sistemde baraj yükseklikleri çok fazla olabilmektedir. Baraj maliyetleri ise yükseklik arttıkça üstsel şekilde artmaktadır. Bu iki baraj arasında da örneğin bir eklüz yapılması gerekebilir. Yapılacak kabarma yapılarının çeşitli türleri olabilir. Sabit ve hareketli bağlamalar ile beton barajlar yaygın olarak kullanılan türlerdir. Özellikle yüksekliği 9 metreden fazla ise sabit tür seçilir. Fakat yüksekliğin altında da sabit yapılar, bu yüksekliğin altında da sabit yapılar seçilebilir. Kabartma yapılarında gemilerin geçişi için yapılan yapılara gemi geçidi ya da eklüz denilmektedir. Eklüzlerin maksimum yüksekliği su seviyeleri arasındaki farkın en büyük değeriyle hava payından oluşur. Bunun mesela örnekleri var arkadaşlar. Üç geçit barajını duymuşsunuzdur Çin'de. Bu barajdaki geçişe bakabilirsiniz. Ya da Rusya'da Krasnodar barajı var. Bununla ilgili internetten videoları açıp bakabilirsiniz. Buralardaki eklüzler önemli eklüzlerden. Eklüzlerin boyları ve genişlikleri planlanan gemi sayısı ve büyüklüğüne göre değişir. Genellikle bu yapılar betonarme yapılardır. Gemilerin çarpmaması için giriş kısmına kılavuz duvarlar yerleştirilir. Bu yapılarda çalkantı ve dalgalanmaların olmaması lazımdır. Suların dolma ve boşalma süreleri mümkün olduğunca kısa olmalıdır.
Eklüzlerin dolması için orifis bağlantısından faydalanılır ve süreklilik denkleminden faydalanılır. Burada Q eşittir C çarpı A karekök içinde 2G H. Orifis de bize karekök içinde 2G H neyi veriyordu? Hızı veriyordu. C bir katsayı, A da kesit alanı. Dolayısıyla bize debiyi vermiş oluyor. Şayet bu kabarma yapılarında eklüzlere giren su vanaları ani olarak açılabiliyorsa dolma süresi bu bağıntıdan elde edilir. Burada E eklüzün plandaki su yüzü alanı, H havuzun dolma yüksekliği, A boru enkesiti, C de akış katsayısıdır. Vana lineer olarak açılıyorsa buradaki formülden hesaplanabilir. Burada T1 vananın tam açılması için gereken süredir. Vana yavaş açılıyor ise bu durumda formülümüz budur. Burada kullanılan C katsayısı boyuna galeri sistemler için 0.85 ile 0.95, venturi boru sistemler için 0.75 ile 0.85, ana kapaklı sistem için 0.8'dir. Eklüzlerin bir günde geçen gemi sayısı da buradaki bağıntıdan bulunabilir. Burada K bir günde geçen gemi sayısı, B çalışma süresi, Z her iki düzlemde geçen ortalama tekne sayısı. Buradaki M menba yönünde, N mansap yönünde geçen araç sayısı, M bölü N ise bunların oranlarıdır. S1 tek yönlü eklüz geçiş süresi, S2 iki yönlü eklüz geçiş süresi. M artı N bunlar 1'dir. Oran olarak baktığınız zaman M ile N'yi topladığınız zaman 1 yapar. En büyük kapasite ise M ve N'nin eşit olduğu, yani 0.5 olduğu durumdur. Yılda T gün işletmede olan su yolunun yıllık en büyük taşıma kapasitesi buradaki bağıntıdan elde edilir. Burada G teknelerin ortalama taşıma kapasitesidir. Buraya kadar gösterdiğim formülün yine tekrar ediyorum hiçbirini ezberlemenize gerek yok. Diğer derslerde söylediğim gibi süreklilik denklemi, Bernoulli denklemi gibi denklemler dışındaki, Manning denklemi gibi denklemler dışındaki denklemleri ezberlemenize gerek yok. Ben sınav eğer yüz yüze olacaksa bunları size zaten vereceğim. Uzaktan yapacaksak da zaten bu formüller elinizde olmuş olacak. Dolayısıyla bu formülleri kopya kağıdına yazarak kendinizi riske atmanıza da hiç gerek yok.
Yapay kanal açılması, bunda da taşımacılık yapmak üzere uygun iş makineleri ile yapay olarak oluşturulan kanallardır. Üç farklı durumda gerçekleştirilebilir. Bir akarsu havzasında tek yönlü bir eğim ile oluşturulan kanallar, yamaç kanalı, yargın, geçiş kanalı gibi. Biri daha yüksekte olan ve iki ayrı akarsu havzasını birbirine bağlayan tek yönlü eğimli bağlantı kanalları. Son olarak da iki komşu akarsu havzasını bağlamak için su ayrım çizgisi bölgesinde her iki yönlü tepe kanalları olarak sıralayabiliriz. Önümüzdeki ders akarsu geçişlerini göreceğiz. Bunlardan en önemlisi köprüler. Köprüler hakkında biraz daha detaylı bilgi vermeye çalışacağım. Bu haftanın son dersinde ise burada gördüğümüz formüllerle ya da işlediğimiz konularla ilgili örnek çözümleri yapacağız. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.